NTV Spor. Galatasaray macerası bitiyor. İşte yeni takımı. Mısırlı futbolcu Mostafa Mohamed'in Galatasaray macerası bitiyor. Galatasaray'daki çalkantılı performansıyla bir türlü bekleneni veremeyen Mostafa Mohamed, sezon sonu takımdan ayrılmak istiyor. Cimbom ise özellikle Fransız devlerinin kıskacında olan Mostafa Mohamed için en az 10 milyon euro gelir elde etmeyi hedefliyor. Geçen sezonun ara transfer döneminde Galatasaray'ın 4 milyon dolar karşılığında bonservisini aldığı Mostafa Mohamed, bu sezonki formu ile beklentileri bir türlü karşılayamadı. Akşamda yer alan habere göre, Mısırlı forvet oyuncusunun sezon sonu takımdan ayrılmak istediği ve Cimbom'un da gelecek teklifleri değerlendirmeye alacağı öğrenildi. Sarı Kırmızılılar Mostafa Mohamed'in transferinden minimum 10 milyon euro gelir elde etmeyi hedefliyor. 24 yaşındaki Mısırlı futbolcuyu Fransa Lig 1 ekiplerinden Bordeaux, Lille ve Montpellier yakından takip ediyor. Mostafa Mohamed, bu sezon Galatasaray formasıyla 39 resmi maçın 15'inde ilk 11'de yer aldı. 24 yaşındaki Mısırlı golcü bu karşılaşmalarda 7 gol ve 5 asistle takımına katkıda bulundu. Sporx. Torrent'ten yönetime tazminat mesajı. Ayrılık şartlarına gönderme. Alınan başarısız sonuçlar nedeniyle Galatasaray Kulübü Başkanı Burak Elmas'ın yolları ayırmak istediği teknik direktör Domenech Torrent, veda için 2022-23 sezonu bitene dek imzaladığı sözleşme yükümlülüklerini işaret ederken son iki basın toplantısında da bu konunun altını çizen mesajlar veriyor. İspanyol teknik adam, 3-2 kaybettikleri Sivasspor ve 0-0 berabere kaldıkları Başakşehir karşılaşmalarının ardından yaptığı basın toplantılarında ayrılık şartlarına gönderme yaparken, istediği şartlar oluşmadığı sürece ayrılığa yanaşmadığı konusunda yönetime de göndermede bulundu. Taksitle ödemeyi kabul etmiyor. Hürriyet'ten Ali Naci Küçük'ün haberine göre, Galatasaray yönetiminin hafta içi yapılan görüşmede hak ettiği tazminatın yarısını 10 taksitte ödeyip göndermek istediği Torrent bu teklife yanaşmadı. Deneyimli çalıştırıcı, Sivas maçı sonrasında, benim Galatasaray ile sözleşmem var. Kontratıma saygı duyun, demişti. Bir yıl daha buradayım. Hafta içinde Elmas ve Torrent'in menajeri arasında yapılan görüşmeler sonuç vermezken İspanyol çalıştırıcı tazminatta indirime yanaşmadığını açıkça ortaya koydu. Torrent Başakşehir maçı sonrasında ise bu kez, ne ayrılığı? Benim Galatasaray Kulübü ile bir yıl daha sözleşme var. Bir yıl daha burada, Galatasaray'dayım, dedi. Maliyeti 2,1 milyon euro. Torrent'in bu sözleri, ayrılık isteniyorsa hem benim hem de ekibimin sözleşmesindeki şartlar neyse, tam olarak yerine getirilmeli, imasında bulunduğu şeklinde yorumlandı. Galatasaray'ın tek taraflı sözleşme feshi halinde Torrent'e 1,5 milyon euro, 4 kişilik ekibine ise 660 bin euro ödemesi gerekiyor. Ayrılık için formül aranıyor. Bu takdirde Torrent'in ayrılık faturası 2 milyon 160 bin euroya geliyor. Kulüp ise bu rakamları yarı yarıya indirmek için pazarlık arıyor ancak henüz bir çözüm bulunabilmiş değil. Galatasaray Başkanı Burak Elmas ise 11 Haziran'daki seçimi beklemeden ayrılık için formül arıyor.
Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.